Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği sevenler için kolay su böreği tarifi hazırladım. Saatlerce uğraşmadan hazırlayabileceğiniz pratik su böreği tarifimizin yapımına başlayalım. Hamuru için iki yumurta, yarım çay bardağı su, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu karıştıralım. Malzemeleri karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyelim. Bu böreğin şekli klasik su börekleri gibi olmasa da lezzeti aynı su böreği lezzetinde. Artık zamanın çok kıymetli olduğu bu dönemde sevdiğimiz yemeklerin de en pratik halini hazırlıyoruz. Hamur için toplamda iki su bardağı ve bir yemek kaşığı un kullandım. Sert bir hamur olacak. Hamurun ununu kattıktan sonra beş dakika iyice yoğuralım. Hamurumuzun üzerini kapatıp on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen hamuru sekiz eşit parçaya bölelim. Küçük mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Hepsini aynı boyuta getirdiğimiz bezeleri bir tabağa alıp üzerini kapatıp on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen bezelerin ilkini açmaya başlayabiliriz.
Yufkaların haşlanınca hacimlendiğini de hesaba katarak açabildiğimiz kadar ince açmaya çalışalım. Açtığımız yufkayı sıvı yağ ile yağlayalım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yufkalarımızı yağladıktan sonra üzerine beyaz peynir koyalım. Kenarlarında biraz boşluk kalsın. Yufkaları sararken o boşluklar yufkanın birbirine yapışmasını sağlayacak. Böreğinizi ister peynirli, isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Kalın bir oklavaya hazırladığımız peynirli yufkaları çok sıkmadan saralım. Sardığımız yufkayı iki ucundan büzdürüp oklavadan çıkartalım. Kenarlarını hafif bastırıp kapanmasını sağlayalım. İlk böreğimiz hazır. Tepsiye alıp üzerini örtelim. İkinci bezemizi de aynı şekilde açıp hazırlıyoruz.
Böreklerin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra haşlamaya başlayabiliriz. Geniş bir tencerede kaynattığımız suyun içerisine böreklerimizi yavaşça bırakalım. Hepsi aynı anda haşlansın diye ben iki tencerede haşlıyorum. Peyniriniz tuzlu ise suya tuz atmanıza gerek yok. Eğer az tuzlu peynir kullanacaksanız suya bir tatlı kaşığı tuz atabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte yirmi dakika haşlamaya bırakalım. Yufkalar kabararak ayrılmaya başladılar. Bu güzel haşlandıklarını gösterir. Arada kontrol edelim. Suya değmeyen yerleri su ile ıslatalım. Börekler haşlandı. Şimdi suyunu süzdürerek tepsimize alalım. Tepsiyi aldıktan sonra ben tepsiyi eğdirip suyunun iyice süzülmesini sağladım. Daha sonra pişireceğim tepsiyi aldım. Siz isterseniz önce kevgiri alıp daha sonra pişireceğiniz tepsiye dizebilirsiniz. Yufkaların içi de dışı da çok güzel haşlandılar. Böreklerin suyu iyice süzüldükten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Üzerine sıvı yağ sürelim. Böreklerimizi yüz altmış derece fırın ısısında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Börekler kabararak pişmeye başladılar. Böreklerimiz nar gibi kızardılar. Şimdi hemen servis edebiliriz. Böreğimin hemen iç kısmını da göstermek istiyorum. Aynı su böreği gibi yufkalarım çok güzel haşlanmışlar. Lezzeti de tam su böreği gibi. Hiç tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Pratik ve lezzetli su böreğini deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.